Pasta Güvercin'den herkese merhaba. Bugün sizlerle yumuşacık dokusu, ipeksi kremasıyla şahane bir lezzet olan Alman pastası tarifimi paylaşmak istiyorum. Yine tam ölçülü ve lezzetine çok güvendiğim bir tariftir. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Alman pastası için gerekli olan malzemeler üç yumurta, bir bardak şeker, bir çay bardağı süt, bir çay bardağı sıvı yağ, bir yemek kaşığı yoğurt, bir paket kabartma tozu, bir paket vanilya ve iki su bardağı una ihtiyacımız var. Öncelikle çırpma kabımızın içerisine üç tane yumurtamızı koyuyoruz. İçine bir bardak şekerimizi de ilave edip güzelce köpürene kadar çırpacağız. bir bardak süt, bir yemek kaşığı yoğurt ve bir bardak sıvı yağ ilave edip çırpma işlemine devam ediyorum. Sıra geldi kuru malzemeleri koymaya. iki su bardağı un ilave ediyorum. Kabartma tozu ve vanilyamı da ilave edip hepsini güzelce çırpıyorum. Kek harcım artık hazır. Onu bir kenara alıyorum ve şöyle bir tepsinin her tarafını yağladım. Ortasına yağlı kağıt koydum. Ben böyle bir kalıpta pişireceğim. Kek harcımı kalıba boşaltıyorum. Önceden ısıtılmış yüz seksen yüz doksan dereceli fırında yirmi yirmi beş dakika kadar pişmeye gönderiyorum. Kekimiz pişerken biz de kremamızı yapalım. Bir tencerenin içerisine üç su bardağı süt ilave ediyorum. bir yumurta, iki kaşık un, bir kaşık nişasta, toz şeker ilave ediyorum ve güzelce karıştırarak koyulaşana kadar ocak üzerinde pişiriyorum. Kremam kaynadı, koyulaştı. İçine bir yemek kaşığı tereyağı ve vanilya koyup hepsini karıştırıyorum.
Kremam iyice ılıdıktan sonra içerisine bir yemek kaşığı dolusu toz krem şanti katıp hepsini tekrardan güzelce bir çırpıyorum. Ve bunu artık bir kenara alıyorum. Pastamızın keki de artık pişti. İyice soğuduktan sonra onu da keseceğim ve kremayla birleştireceğim. Kekim soğudu. Artık onu ikiye bölüyorum. Ee, benim böyle bir aparatım var. Siz bıçakla da yapabilirsiniz aynı işlemi. Şu şekilde ileri geri hareket ettirerek tam ortadan ikiye bölmüş oluyorum. Kekimi ikiye böldüm. Şöyle üst katmanını alıyorum. Keki ıslatmak için iki yemek kaşığı kadar marmelat aldım. İçerisine bir miktar onu sulandırmak için su koyuyorum. Şöyle güzelce karıştırıyorum. Ve bununla keki ıslatacağım. Bu çok güzel bir aroma veriyor. Ben kuşburnu marmelatı kullandım. Siz istediğiniz bir marmelat kullanabilirsiniz. Şimdi, e, kremamızın tamamını kekimizin alt tabanının üzerine boşaltıyoruz. Kekin diğer parçasını da üzerine kapatıp servis tabağına alıyoruz. Üzerine bolca pudra şekeri serpiyoruz. Artık servise hazırız. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Eğer videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.